Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Miray Evin Fidanboy, 16 yaşındayım. Diyarbakırlıyım. Antalya Toplum Koleji Anadolu Lisesi öğrencisiyim. Birinci Uluslararası Mezopotamya'nın İzleri Resim Çalıştayı'nın küratörüyüm.
Şu anda dünyanın en genç küratörü sizsiniz bildiğimiz kadarıyla. Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Aslında çok gurur verici bir şey ve benim yaşımda, belki benden daha genç, herkesin önünü bu şekilde açabileceğimi düşünüyorum. Çok mutluyum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ben Gülay Eroğlu, resim sanatçısı ve sanat eğitmeniyim. Antalya'da yaşıyor ve sanat çalışmalarımı, eğitim çalışmalarımı orada devam ettiriyorum. Mezopotamya'nın İzleri başlığı altında Diyarbakır'a 7 sanatçı ve 17 eserle geldik. Bu çalıştayın amacı Miray Havin Fidanboy, dünyanın şu an en genç küratörü olarak bizimle beraber ve biz onun organizasyonuyla beraber geldik. Miray Hanım benim öğrencimdir. Bir proje düşündük. Mezopotamya ile ilgili yapacağımız bir çalışmamız olsun ve bu çalışmanın birincisi olsun ve arkasından devamını getirelim diye. Miray ve ailesinin desteğiyle, çok büyük desteğiyle biz bu çalışmaya başladık. Çalışmalarımızın bir bölümünü Antalya'da yaptık, bir bölümünü de burada gerçekleştirdik ve şu anda uluslararası bir alanda bu eserlerimizi sergiliyoruz. 17 sanatçıyız. 17 sanatçı, ben Almanya, Berlin'de bazen ikamet ediyorum, orada yaşıyorum. Bazen Antalya'da yaşıyorum. Bir de Portekiz'den bir çalışan arkadaşımız var. Portekiz Antalya ağında çalışan bir arkadaşımız var. Birlikte bu yola başladık ama asıl hedefimiz Miray, evet, çok iyi bir öğrenci ve çok iyi bir sanatçı adayı ve iyi bir küratör olarak devam edecek. Ve onun şu anki amacı İngiltere'de eğitimini devam ettirmek. Biz o yüzden böyle bir çalışma, böyle anlamlı bir çalışmanın içine girdik.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Asil Argun, Antalya'dan geliyorum. Ressamım. Bu eserde benim burası için yapmış olduğum, bu sergi için yapmış olduğum özel olarak konusunu buraya uygun şekilde seçtiğim resmim. Suzan Suzi türküsü vardır. Çoğu insan bilir. Beni de çok etkileyen bir türküdür. O yüzden onun hikayesinin geçtiği yer On Gözlü Köprü. Bu Diyarbakır'da bulunan Suzan'ın intihar ettiği maalesef yer olarak biliniyor. Burada bu deniz anası Suzan'ı, bu deniz anası da Adil'i, aşık olduğu genci temsil ediyor. Onların hüzünlü hikayesi ama olabildiğince, elimden geldiğince güzel bir şekilde resmederek aktarmaya çalıştım.
Bugün burada Diyarbakır'da katıldığınız bu resim sergisinde peki Diyarbakır hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ben Diyarbakır'a ilk defa geliyorum. Gerçekten çok güzel bir yer. Kültür topluluğu, çeşitli çeşitli kültürler, farklı dinler. Herkes kardeşçe güzelce birlikte yaşamayı öğrenmiş ve çok samimi insanlar var. Yani bu samimiyet gerçekten bizi çok etkiledi. Keşke bütün dünyada bu şekilde güzelce yaşayabilse.
Teşekkürler.